Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle aklımdaki kişiyle istikrarlı bir ilişki yaşayabilecek miyim açılımı yapmak istiyorum. Bakalım, ayrı olanlar olabilir, beraberliği sürüyor ama on-off ilişki yaşıyor olanlar olabilir. Dolayısıyla arkadaşlar, aklınızdaki kişiyle istikrarlı bir birliktelik yaşayabilecek miymişsiniz? Önce onu bir netleştirmek istiyorum. Umarım hepiniz çok iyisinizdir bu arada. Umarım her şey gönlünüzce gidiyordur. Şu aralar gökyüzü biraz karışık. <laughs> Bizi de karıştırmaya devam ediyor ama Temmuz ayı netleşmelerin yaşanmaya başlayacağı bir ay olacağı için bakalım bakalım sizin ilişkinizde ne gibi netlikler olacakmış. Hemen onu soralım. Önce ilişkinizin genel durumuna ben bir değinmek istiyorum. Bakalım birbirinizi nasıl görüyorsunuz? O sizi nasıl görüyor? Siz onu nasıl görüyorsunuz? Şimdi <laughs> bir kopukluk var aranızda. Bu açılımı dinleyenlerden birçoğu için arkadaşlar bir kopukluk, bir böyle limoni bir durum söz konusu olabilir. Şimdi şunu söylemek istiyorum öncelikle. Siz karşınızdaki kişiyi, partneri biraz böyle etrafında çok fazla insan olan, çok fazla seçenek olan, biraz flörtöz bir yapı olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten işte nerede akşam orada sabah, gününü gün eden bir insan diyorsunuz. Partner arkadaşlar sizin için şöyle düşünüyor. Biraz askıya alınmış durumda. Dediğim gibi bu ilişki biraz askıya alınmış durumda. Bir hatta ve hatta bitiş enerjisinin şu an için hali hazırda olduğunu, bir ayrılık aşamasının olduğunu söyleyebilirim. Öte taraftan sizin için şunu söylüyor. Beni çok rahatlıkla kurban psikolojisine sürükleyebilir. Çok rahat benden vazgeçiyor. Hemen bitirip askıya alabiliyor bu ilişkiyi. Ara verelim, onu yapalım, bunu yapalım edasında olmuş olabilirsiniz arkadaşlar partnere karşı. Siz partneri böyle güç kartıyla birlikte şunu söylüyor. Bu ilişkide aslında güç mekanizması sizde. Bunun farkındasınız veya değilsiniz. Karşınızdaki insanı ehlileştiriyorsunuz. Yani partneri biraz ehlileştirmeye çalışıyorsunuz. Bu da karşılıklı güç mücadelelerine sebep oluyor. Yani bu ilişkide en büyük sıkıntıyı karşılıklı güç mücadelelerini sergileyerek yapıyorsunuz aslında. O sebepten partner ilişkiyi şu anda bitti olarak görüyor. Fakat şöyle bir şey var.
Bir vakit içerisinde, maksimum bir ay içerisinde tutkulu bir yeniden yeşerme söz konusu olabilir arkadaşlar. Bu bir hafta, bir ay, birli bir vakitte olabilir arkadaşlar birçoğunuz için. Çünkü aranızda yoğun bir tutku enerjisi var. Yoğun bir çekim var birbirinize karşı. Ve siz de şunun farkındasınız. Eli kulağında bir haberleşme olacak. Ben de bunu biliyorum diyorsunuz. Evet arkadaşlar, eli kulağında bir haberleşme olacak. Çünkü karşınızdaki insan sizi çok özlüyor. Öncelikle onu söylemem <laughs> gerekiyor. Gerçek anlamda eski günleri özlediğini, sizinle geçirdiği güzel zamanları özlediğini görüyorum. Dolayısıyla arkadaşlar, sistemin verdiği kartlardan bir tanesi evet tutku dolu bir ilişki yeniden canlanacak fakat taraflar birbirini çok yoruyorlar diyor. Bu kadar diyor yormasınlar diyor. Çünkü burada gerçek anlamda yormakla beraber birbirinizi yaralıyor olduğunuzu da söyledi. Yakın bir zamanda dediğim gibi tekrar bir tutku dolu birliktelik, bir belki cinselliğe dayalı, hani sevişerek barışalım tarzı <laughs> bir yaklaşım söz konusu olabilir arkadaşlar. Bu açılımı dinleyenlerden birçoğu için. Şimdi ben partnerin hani istikrarlı ilişki sorguladığınız için partnerin tamamen bilinçaltına odaklanmak istiyorum. Sizin için düşünceleri gerçek anlamda hayatında olan partnere sormayacağım bunu. Bunu hemen Rumi'ye sormak istiyorum. Rumi bana cevap versin. Partnerin gerçek duyguları, gerçek düşünceleri, gerçekten bilinçaltında olan durumları bir öğrenelim arkadaşlar. Bakalım neler oluyor partnerden yana size dair. Gündemine bakıyorum şimdi. Evet, düşünceleri ve duyguları. Şimdi tamamen bilinçaltına arkadaşlar yolculuk yaptığım için bakalım, yani çıkan şeyler belki de hoşunuza gidecek, belki de gitmeyecek ama hep birlikte göreceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi genel hatlarıyla bir değerlendiriyoruz. Geçtiğimiz dönemde gerçekten mutlu olduğunu hissetmiş. Sizinle beraberken mutlu olduğunu hissetmiş. Rumi bize ne diyor? Ruhun güneşi yoktur. Ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur dedi. Arkadaşlar dün yaşanmış olanlar, yani geçmişte yaşamış olduğunuz aslında sizin gerçek anlamda birbirinizle mutlu olduğunuz gerçeğini değiştiren şeyler değil. Evet, birbirinizi çok yıpratmışsınız, birbirinizi çok üzmüşsünüz, çok yıpratıcı şeyler geçmiş aranızda. Özellikle ve özellikle baskılama enerjisi çok fazlaymış. Ben burada açılımı dinleyen kişilerin partneri çok baskıladıklarını geçmişte görüyorum arkadaşlar. Bundan kaynaklı her ne kadar mutlu olmuş olsanız da <clears throat> bu baskı enerjisinden kaçmış olan bir partner görüyorum. Çok net bir şekilde bunu verdi aslında açılım. Ve baskılama kartıyla beraber güneş, evet çok mutluydum ama bu kadar baskıya dayanamadım diyen. Burada demin çıkan güç kartı da aynı şeyi söylüyordu. Karşınızdaki insanı ehlileştirmeye çalışmışsınız. Yani onun o flörtöz yapısından çıkartıp onu biraz böyle ehlileştirmeye çalışmışsınız. Fakat bırakın sistem bunu yapsın arkadaşlar. Siz değil. Ayrı olduğunuz dönemde sistem zaten onları çok güzel, inanın çok güzel tokatlıyor. Yani belki farkındasınız, belki değilsiniz. Sizlerin bir damla gözyaşı karşı taraftan 1000 kat olarak çıkıyor. Dolayısıyla arkadaşlar bırakın sistem cezasını versin. Siz bir şey yapmak için uğraşmayın. En güzeli budur. Her zaman budur. Ve sistem sizden daha yaratıcıdır. Bunu unutmayın. Kılıçların iç olanı Hazal Baki mutluluğundan dedi. Şu anda arkadaşlar net bazı kararlar almak istiyor. Sizi izliyor ve sizinle gerçek anlamda mutluluğu yakalamış olduğunun farkında. Yani sizin kadar kendini hiçbir şeyde arkadaşlar huzurlu hissetmemiş. Sizinle olduğu kadar huzur dolu hissetmemiş hiçbir ilişkinin içerisinde. Bu sebepten ötürü de savaşacak arkadaşlar. Savaşacak. Şu anda savaşması gerektiğinin farkında olan bir partner görüyorum arkadaşlar. Öte taraftan dinarların sultanı ile beraber burada bahçenin emsali, bahçeyim emsali görülmemiş dedi. Ay bir de okuyabilsem benim bu gözler ne olacak? Bahçeyim emsali görülmemiş dedi. Siz kendi değerinizin farkına varın diyor. Evet, siz zaten yaratıcısınız arkadaşlar. Dolayısıyla siz kendi değerinize farkına varın. O da Bu yalnızlık sürecinde sizin farkınıza varsın, sizin değerinizin farkına varsın. Burada arkadaşlar bir süre yalnızlık devam edecek dedi. Fakat ondan sonrasında bazı şeyler daha tıkır tıkır rayına oturacak. Bunu merak etmeyin. Düşüncelere geliyorum. Düşüncelerde ne var? Düşüncelerde arkadaşlar İmparator kartı. İmparator nasıl bir enerji? İmparatorun başındaki taç gibi ol dedi. İmparator nasıl bir enerjidir arkadaşlar? Astığım astık, kestiğim kestik. Benim dediğim, benim doğrularım. Ben nasıl istersen bu ilişkiyi öyle yaşarım diyen ve geçmişte, bakın bu geçmişe düştü. Geçmişte bu şekilde davranmış olduğunun vermiş olduğu bir üzüntü var arkadaşlar. Yani geçmişte bu şekilde hani benim doğrularım, benim isteklerim, ben nasıl istersem o şekilde olacak demekten dolayı bir pişman. En azından bilinç altında pişman. Onu söyleyeyim. Bunu kendine ne kadar itiraf ediyor edemiyor onlar ayrı case'ler arkadaşlar. Belki size bile bunu itiraf etmeyecek ama özünde pişman. Bundan dolayı üzülüyor arkadaşlar. Dinarların süvarisi, ey gönül sana olsun tüm güzel haberler. Sizden bir haber beklediğini ve hatta öyle ki şizofren kartıyla <laughs> deli gibi yani böyle hani her şeyi bırakmış bu bağ bir kuralım artık dercesine bir hali var arkadaşlar. Evet, bu ayrılık, aranızda olmuş olan ayrılık büyük ihtimal uzun süren bir ayrılık olmuş burada. Bu uzun süreli ayrılığın neticesinde aslında partner bazı şeylerin farkına varmış. Öyle söyleyebilirim. Düşüncelerde şu anda ne var? Dinarların 8'lisi. Bir de şunu alabilseydim. Heh. Kendini yabana atma. Allah'ın gözünde sen nadidesin. Siz kendi değerinizin farkına vardınız. Paylaşma. Siz her şeyi paylaşmaya hazırsınız. Sevginizi, saygınızı, emeğinizi, hatta paranızı bile paylaşmaya hazırsınız. Ancak arkadaşlar işte karşınızdaki insanın da bu noktaya gelmesi gerektiği gerçeği çıkıyor buradan. Bilinç altında şu var. Bu ilişkinin bitmiş olması, ölüm kartı, mezar cenneti gizleyen bir perdedir. Her son yeni bir başlangıçtır, bunu unutmayın. Yapmış olduğu asi tavırlar, asi yaklaşımlar ve anlık fevri şeyler bu ilişkinin bitmesine sebep olmuş aslında. Dönüp arkasına gitmesine sebep olmuş. Şu anda duygularda, bilinçaltında ne var? İnanılmaz bir kafa karışıklığı var. Mevcut dünya rüyadır, uyuyan ise gerçek olmasını diler. Burada aslında rüyalarla vesaire bir mesaj aldığını söylüyor ve dışarıdakiyle beraber kapı dışarıda bırakılmış olmanın, aslında istenmemiş olmanın kişide yaratmış olduğu bir takım kafa karışıklıkları var. Yani bu kadar süre oldu, bu kadar zaman geçti, hala bana Karşı ondan haber alamıyorum veya işte çünkü deli gibi haber almak istediğini görüyorum ve haber alamıyor olması ve sizin hala onu dışarıda bırakmış olmanız bu kişinin kafasının karışmasına sebep oluyor arkadaşlar. Öte yandan dinarların padişahıyla birlikte bak oyunum ne muhteşem, elbisem de olağanüstü güzellikte. Hala oyuncu tavırlarla adım atmayı planladığını aslında ama öte taraftan bilinç altında bunu yaparsa buz izolasyon iyice, yani bu aslında oyuncu tavırları zaten sizi soğutan şey olmuş kişiden. Bunu yaptığı takdirde arkadaşlar, yani hiçbir şey yokmuş gibi adım attığı takdirde sizden bir şey gelemeyeceğini ve iyice sizi kaybedeceğinin de bilincinde olan bir partner olduğunu gördüm. Yani kısacası partnerde şöyle bir enerji var. Aman canım konuşmayalım, konuşmadan bir şekilde halledelim. Yani geçmiş konuları konuşma, geçmişte yaşananları sorgulama. İşte tamam evet birbirimizi çok kırdık ama yani bırak bunları da konuşmayalım diyen bir partner olduğunu gördüm. Ve siz de doğal olarak bunu konuşmak istiyorsunuz veya bir takım şeylerin tekrar yaşanmasını istemiyor olabilirsiniz. Bundan kaynaklı olarak da arkadaşlar <laughs> karşı taraf biraz böyle oyuncu, hala net yaklaşmadığını görüyorum. Hala bilinç altında bir takım korkaklıklar söz konusu. Sisteme soracağım şimdi. Bu insanla istikrar elde etme şansı var mı bu açılımı dinleyenlerin? Sistem bana en doğru bilgileri kanallık etmemi sağla diyorum. İstikrarlı bir birliktelik yaşama ihtimalleri var mı bu kişilerin? Ama eninde ama sonunda. Sen bize cevabını ver. İstikrar sağlanacak mı? Bence istikrar çok önemli. Şimdi Evet, şimdi bakalım. Perspektif, masumiyet ve tamamlanma. Evet arkadaşlar, bir tamamlanma yaşayacaksınız. Şu anda bir döngünün içerisindesiniz. Bu çocuk masumiyetinde aslında masum bir ilişki. Tam anlamıyla hani masumiyet barındıran bir ilişki olduğunu görüyorum arkadaşlar ve tamamlanmanın yaşanacağını söyledi. Burada Kılıçların süvarisi, Rabbim refah versin, o zaman hedefine ulaşmış olacaksın. Beklediğiniz hedef, aman <laughs> hedef geli, dünya kartı ve tamamlanma kartı üst üste, daha ne olsun. Kupaların dörtlüsü, yalnız yürek acısı gibi acı yoktur. Şu anda yaşamış olduğunuz şey sizin canınızı çok acıtıyor. Bir çıkış yolu göremiyorsunuz ama 4 vakite kadar bir netlik kazanacaksınız arkadaşlar hayatınızda ve ondan sonrasında bir tamamlanma enerjisi var. Tüm dünya Allah'ın haşmetine borçludur dedi. Burada dünya kartı zaten evlilik kartıdır, tamamlanma kartıdır, bir olma, birlik olma kartıdır. İstediğiniz istikrarı elde edeceğinizi görüyorum arkadaşlar. Güç meleği, bakın güç kartı ikinci kere çıktı bu açılımda zaten. Dinlenme ve yenilenme. Şu anda birbirinizi yıpratmış olduğunuz bir yenilenme aşamasındasınız. Ve birinci çakra, evet, birbirinizi çok özlüyor olduğunuzu <laughs> gördüm. Burada çok yoğun tutku var yani, öyle böyle bir tutku değil. Allah'ım Allah'ım yani bangır bangır geliyor böyle kırmızı enerji bana. <laughs> Çok özlemişler ya. Özellikle eriller arkadaşlar, dişilleri çok özlemişler ya. Öyle böyle değil. Dişil de arkadaşlar kendi gücünün farkına vardığı bir evrede. <laughs> Ay. Peki. Mektup, yakında bir haber geliyor. Merak etmeyiniz efendim. Ondan sonra da çapalanıyorsunuz. <laughs> Ondan sonra çapa ve yolculukla beraber ondan sonra çapalanıyorsunuz arkadaşlar. Evet, istikrarlı bir birliktelik yaşayacaksınız. Dediğim gibi bir haber gelecek size. 2 vakit içerisinde olabilir. 2'nin katı 4 vakit içerisinde olabilir. Bir çiçekle bir haber. Sizi mutlu edecek bir şey.
Bu kartlarımı çok seviyorum. Geleceği düşünmek, kalpteki kişiyle gelecek konusu gündemde, gelecek kaygısı, ilişkide mesafe, uzak yol mesafesi de olası dedi. Arkadaşlar bazıları için uzak yol mesafesi, bu gemi kartında da aynı şeyi hissettim. Aranızda bir mesafe, bir yolculuk, birinizin başka bir yerde olması gibi bir durum söz konusu olabilir. Ama şu anda hali hazırda ayrılık da bu mesafeyi tetiklediği için bir şey söylemedim. Şu anda ilişkiye karşı gelecek kaygısı yaşasanız da, geleceği sorgulasanız da arkadaşlar, eğlenme ihtiyacı, arkadaş ortamları, görüşülmesi gereken kişiler ihmal edilmemeli, kıskançlıklar gündeme gelebilir, yaşanan duyguların güvenilen insanlara anlatılması, fikir danışmak, alınan veya verilen tavsiyeler arkadaşlar. Şu anda arkadaş ortamında arkadaşlarınızla vakit geçiriyor olduğunuzu ve onlarla eğlenme aşamasında olmanız gerektiğini söylüyor. Şu anki durumda şunu hissediyorsunuz. Gizli işler, fikir ayrılığı, duygusal boşluk, konuşulması gereken konular. Evet, bir takım konuların konuşulması gerekiyor. Bunlar yani onsuz kendinizi boşlukta hissediyorsunuz. Keza karşı tarafta aynı şekilde. Burada konuşulması gereken bazı konular var. Evet. Her ne kadar fikir ayrılığı yaşasanız da, ufak tefek tartışmalar yaşasanız da evet bu konular konuşulacak. Az sabredin arkadaşlar. Hepsi masaya yatırılacak, hepsi konuşulacak. Sonra da istikrar sağlanacak ve tamamlanmaya gidiyor bu ilişki. Merak etmeyin, olması gereken şey oluyor. Bu süreç bu şekilde şekillenmesi gerekiyordu ve o şekilde de oluyor. Aradığın romantik partneri hali hazırda bulmuş olabilirsin dedi. Bu o olabilir dedi. Free yourself. Yalnız kendini özgür bırak. Bağımlılıklardan arın. Senin için kendi hayatının kontrolünü tekrar ele alma vakti geldi dedi. Bu açılımı dinleyen kişilere geldi bu mesaj arkadaşlar. Ve sonuç kartı Healing Family Issues. Aile konularının iyileştirilmesi. Burada arkadaşlar aileye bağlı, belki sizin belki partnerin arkadaşlar aileye bağlı bir takım travmaları söz konusu. Yani çocukluk zamanından kalma bazı travmalar söz konusu. Onların öncelikle iyileştirilmesi gereken zamanlarda olduğunuzu söyledi ve ondan sonra da bu aile konuları iyileştikten sonra sizin ilişkiniz istikrarla oturuyor. Uuu.
Hand of cards, take a chance, risk, being strategic, options, not showing head gambling dedi. Arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Elini göstermiyor. Yani poker suratlı. <laughs> Önce onu söyleyeyim. Poker suratlı, duygularını hiçbir şekilde ifade etmeyen bir partnerden bahsediyor burada. Evet, burada bazı şeylerin stratejik olduğunu, hani aranızdaki şu anki mesafe, belki işte sosyal medyanıza bakmıyor, belki storylerinize bakmıyor, belki o bu, belki bu. Her yapılan şeyin stratejik olduğunu söylüyor. Burada arkadaşlar nişan yüzüğü dedi. <laughs> Nişan yüzüğü. Hadi inşallah diyorum. Burada ileriki vakitte bu birlikteliğin bir nişanla beraber taçlandırılma ihtimalinin çok yüksek olduğunu, aşk geliyor dedi. Cupido'nun oku geldi. Fakat addiction burada codependent, obsessive, yani obsesyonu, takıntıyı bir tarafa bırakmanız gerekiyor. Bağımsızlığınızı elinize almanız gerekiyor. Bakın burada da aynı şey söyledi, burada da aynı şey söyledi. Siz bu insana o noktada takıntı geliştirdiğiniz, saplantı geliştirdiğiniz veya illa da o dediğiniz noktada sistem bu şekilde çalışmıyor. Enerjinizin tamamını ona verdiğiniz takdirde sistem bu şekilde çalışmıyor. Kendinize ait bir şeyler yapın, arkadaşlarınızla gezin, dışarıya çıkın, eğlenin. Ona olan enerjinizi ondan çektiğiniz takdirde arkadaşlar karşı taraf gelecektir. Evet, hani bunun için ahkam kesmesi kolay Fundacığım falan diyorsanız hiç demeyin arkadaşlar. Çünkü maalesef bazı gerçekler var ve gerçekler bunlardan ibaret. Şimdi ben soru cevap yapacağım. İkiz Alev kartlarından çekeceğim. Bakalım size ne mesaj gelecek partnerden. Ve kendine olumlama kartları. Çünkü bu açılımı dinleyenlerin bir olumlamaya ihtiyacı var. Şimdi kendi olumlama kartları bana ne söyleyecekmiş? Önce ona bakalım. Dönüştüğün insanı seviyorum. Dönüştüğüm insanı seviyorum dedi. Kendimi sevmeyi ve mutlu olmayı tercih ediyorum. Ve Ben bedenimden daha fazlasıyım dedi. Burada arkadaşlar bunları yüksek sesle lütfen ama lütfen tekrar edin. Durdurun, tekrar edin. Bir şekilde tekrar edin. Dönüştüğüm insanı seviyorum. Kendimi sevmeyi ve mutlu olmayı tercih ediyorum. Ben bedenimden daha fazlasıyım. Burada bazılarınızın belki de bedeniyle barışık olmadığını, fiziksel görüntüsüyle barışık olmadığını görüyorum arkadaşlar. Bu fizikten öte bir şey. Lütfen bunu unutmayın. Bazen en güzel aşklar o şekilde yaşanıyor. Evet. 3 tane ikiz alev kartı çekmek istiyorum. Karşınızdaki insandan 3 tane mesaj kartı çekmek istiyorum. Ve soru cevap kartı çekerek de bitirmek istiyorum. Ve 3 soru 3 cevap arkadaşlar. Sorular size ait, cevaplar size ait. 3 tane soru ve 3 tane cevap geliyor. Bu evet hayır olabilir, başka bir cevap olabilir. Bütünün en yüksek haline olsun her neyse. Evet, ikiz alev kartlarından. Birbirimizden ne kadar uzaklaşırsak uzaklaşalım, farklı boyutlarda bile her zaman geri dönüş yolumuzu bulacağız. Bu kadar dedi. Bu kader dedi. Çekip gitmemek için bir sebep var. Başından beri birbirimize aittik dedi. Ve üçüncü kart. Git önce kendini bul ki beni bulabilirsin. Ben sana geri dönmeden önce kendine odaklanman ve kim olduğunla barışık olman gerekiyor. Vay. Arkadaşlar burada çok enteresan kişilerin, özellikle bu açılımı dinleyen kişilerin kendilerine dair bir şeylerle belki de yüzleşmeleri gerekiyor. Yani kendinizi sevmeniz, kendinize değer vermeniz, müdanasız olmanız ve bağımlılıklardan sıyrılmanız gerektiğini söyledi. Kartların çoğu bu şekilde çıktı. Neyse. Partner ne diyecek? Utangaç ve çekingen biriyim. Beni sıkıştırırsan kaçarım dedi.
Çoğu zaman telefonumu sessize alıp kafa dinliyorum. Sıkıntıya gelemeyen bir yapım var. Beni tanı dedi. Vay, çok sert. Ve üçüncüsü, ruhuma uygun bulduğum kişiyle ciddi ilişki kurup uzatmadan hemen evlenmeyi düşünüyorum dedi. Bakın arkadaşlar, bakın çok net konuştu. Ancak burada aşırı kıskançlık, aşırı baskı bu insanın kaçtığı tek şey. Dolayısıyla arkadaşlar bunun lütfen farkında olun. Siz kendi değerinizde, kendi akışınızda kalmaya özen gösterin dedikten sonra soru cevap kartları tamam. İlk soru. İlk soru ve cevabı geliyor. Dikkatli yaklaş dedi. İlk sorunuzun cevabı. İkinci soru. İkinci sorunuz. Önce yarım kalanı tamamla dedi. Ve üçüncü soru. Üçüncü sorunuzun cevabı. Bununla sonra ilgilen dedi. Bu konuyla sonra ilgilenin arkadaşlar. Umarım aradığınız cevapları bulmuşsunuzdur. Hepinizi kucak dolusu öpüyorum. Sevgiler. Görüşmek üzere.